Tabii ki de Granny birde çok işinize yarayacak bir bilgi göstereceğim. Bilgiler göstereceğim. Yanlış söyle... Lan Granny üç değil ya. Granny üç değil değil ya. Hadi lan. Hadi ya, yeter artık hadi. Hadi git hadi. Hadi esselatu vesselam. Bu gideş de ben El Hakimü Tekasür okurum yani bu. Anahtar düşmesin be. Her şöyle tutayım. Bunu açayım. Uzaktan. Öldüm. Hanzo gibi geliyor çünkü bu. Bu birinci bug'ımız. Biliyorsunuz ki ya, biliyorlar. Git hadi. Öf Granny ya. Şuraya kapan bırakacaksın geleceksin. Senin işin var. İki saattir böyle böyle yapmana gerek yok. Hayalet avcısı mısın sen ya? Granny ben yokum. Granny ben yokum. Ben yokum bak. Bak ben yokum. Bak ben yokum, görüyor musun? Hadi git. Bu da, da arkadaşlar yeni bug'ımız. Böyle sürekli bu tarafa çok ileri gidiyorsa yani oradan illa oraya bakacağım. Öldüm arkadaşlar bir de. Geliyor. Öldük. Şimdi size Allah'ıma şükür şu anahtarı buldum. Bug'ı göstereceğim. Bunu bir kır ya. Selamünaleyküm. Sen de bir git ya. Git ya. Kır orayı. Kır. Kır. Hadi kır. Kır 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 kır. Niye sıkmadı bu la?
Selamun aleyküm.
Sol tıkla. Granny's house, Granny house, and out, I'm Ne geliyor lan? Oha lan.
Selamun aleyküm.
Bunu normal aldım. Ekstrem'e almadım ki. Ama şu... Virenç ver.
Selamun aleyküm.
Dayı ben oynamayayım bu Granny iki niye böyle oldu ya? Çık ya. Granny House. Ağzına tüküreyim. <clears throat>
Selamun aleyküm.
Granny ya bir git de. Bot heh. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman gidelim. S E modda bottan kaçtık. Siz ne ara uyu- uyandınız uykudan abi? Hayırdır? Ne bakıyorsun? Biz çok iyi oldu. Çok eğlendik. Aç aç fire! Hadi de, de. Kapı, kanalıma abone olmaz olmadıysanız olmayı da unutmayın. Niye oyundan attı beni? Birader sen hayırdır, niye atıyorsun beni oyundan? Şimdi zaten vuracağım. Lan ne? Lan oğlum bu nasıl Granny lan?
Selamun aleyküm.
Manyak lan! Hile açmış, Game Mode, Game Mode'a geçmiş bu. Gri Creative'e geçmiş. Değilmiş. Birisi önüme çıkacak. Ben ne dedim abi? Git git. Defol, defol, def. Ağzına tüküreyim dedi ben.
Selamun aleyküm.
Pompalı tüfeğini ver.
Selamun aleyküm.
Ağzını vurayım. Vurayım. Vurayım böyle bak. Helikopter ay. Trenden de kaçtık demeyiz artık. Ay kaçmadık demeyiz artık. Ne oldu lan? Ne oldu, şaşırdınız mı? Öyle şaşırırsın işte. Son günde gittim lan, kaçtım lan. Oyun bitti.
Ha, yeah.
Mermi mermi. Berat delirme show.
What the fuck? Babaanne, oh, iki tane Granny var.
Kafam var.
Bok boğazlı. Ya senin ağzına vurayım sen. Adam gidiyor İstanbul'dan Ankara'yı vuruyor ya. Yeah. Böcek is activated.
Gök Granny geliyor.
Abi! Daha gir. Yeter lan!
Al işte.
Çıkamıyorum. Bana bir El Fatiha.
Efendim.
Arkadaşlar o zaman kanalıma abone olmazsınız size gö jö gö.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Yani helal. Bu ne? Oo, geldi reis.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Adımı sorsan Merkür derim, güneşe en yakın benim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var
Mbappe!
Mbappe lines one up and Mbappe picks out the top corner.
benim. Adımı sorsan Venüs derim, bulutlarım var benim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim.
Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim.
Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim. Mavi gezegen derler bana, canlıların tek eviyim.